Yıl iki bin on beş, AK Parti'nin kuruluşundan on dört yıl sonra. Diyorum ki AK Parti vesayete, yasaklara, yolsuzluklara, yoksulluğa bir isyan olarak ortaya çıkmış bir harekettir. iki bin birde AK Parti'nin kurulduğu dönemin ruhu budur. on dört yıl sonra dönüp dolaşıp AK Parti kendisi kurulu düzen haline gelemez. AK Parti'nin kendisi vesayeti destekleyen ya da vesayet odaklarından yararlanan bir kurum olamaz. Olmamalı diyorum yani. Sinyalleri gördüğümde bundan on sene önce uyarılar yapıyorum. Bir de uyarı tabii bazen böyle kapalı ortamlarda uyarırsınız. Ama ben çıkmışım canlı yayınlarda söylüyorum.
Canlı yayın
Ve ben AK Parti'deyim o zaman. AK Parti'nin en çok bilinen, tanınan birkaç isminden biriyim. Yani sadece içeride değil dışarıda uyarıyorum. Yanlış, yanlış yere gidiyoruz diyorum. Böyle bir şey olamaz diyorum. Yani güç yoğunlaştıkça bu gücü gücü olmayanların üzerinde kullanmak ya da benim gücüm var kardeşim istediğimi yaparım demek, diyebilmek, bu gerçekten son derece tehlikeli bu durum ve güç zehirlenmesi dediğimiz olay da budur. Yani güç zehirlenmesi. Gücü kullanmanın insanları bozması. Bu insanın yaratılışında var.
var.
Yani insana böyle çok güç ver, verdiğinizde bir şekilde devlet gücü özellikle eline geçtiğinde bunu uzun süre kullan, kullanmak bir hastalığa sebep oluyor. Bir güç zehirlenmesine sebep oluyor. Bunun için biz AK Parti'yi kurarken tüzüğüne üç dönem dedik. Hı hı. Ve Sayın Erdoğan üç dönemi iki bin on dört yılında doldu. Ama bırakmadım, bırakmayacağım dedi, bırakmıyorum dedi. <laughs> Ben de bunları ne zaman söylüyorum?
Bugün
iki bin on beşte söylüyorum. Yani üç dönem kuralına uyulsa, bir tatlı dönüş olsa, kurallar işlese, ilkeler işlese ama insan kaynağında makul bir dönüşüm yaşasak şu anda Türkiye bu duruma düşmeyecekti. Ben açık söylüyorum. Şu anda bunları yaşamazdık biz Türkiye'de.
bugün.